Kahvaltıda ne yemek istersiniz?
Sen neden soruyorsun ki? Kahvaltıyı sen hazırlamayacaksın öyle değil mi?
Ama bugün kahvaltıyı ben hazırlıyorum baba. Her gün kahvaltıyı da öğle yemeğini de Anandi ile Guli hazırlıyor. O yüzden ben ve ablam onları bugün dinlendirelim dedik.
Ben de size yardım edeyim mi? Tabii sizin için bir sakıncası yoksa. Hepinizden özür dilemek istiyorum. Hardik'in gömleği konusunda büyük bir hata yaptım. Çok gereksiz bir hareket yaptım. Yani bunu fark ettim.
Ne diyorsun sen?
Abi doğrusu ben Hardik'in Hindistan'da çalışmasından dolayı endişeliydim. O yüzden görüşmeye gitmeden önce gömleğini çaldım. Ama asıl hatam gömleği çaldıktan sonra Guli'yi suçlamamdı. Gerçekten özür dilerim. Herkesin kalbini çok kırdım. Nasıl özür dileyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Herkesi çok üzdüm, özellikle de Anandi, seni. Guli kızım seni. Ve o masum, zavallı Amol. Onu da çok üzdüm. Anandi, lütfen affet beni. O gün bana gömlek konusunda bağırdığın zaman gerçekten çok üzüldüm. Sonra fark ettim ki ah, beni sevdiğin için bana doğru yolu göstermeye çalışıyordun. Bu yüzden bunun çok yanlış olduğunu anladım. Doğrusunu söylemek gerekirse Cessar'da Bayan Kalyani'den önemli bir ders aldım. İçimden bir ses bu yanlış dedi. Ama bir parçam da bunun doğru olduğunu söyledi. Ama işte aklım bir türlü kabul etmiyordu. Aklım başımda değildi. Ben kendimi her zaman çok zeki görmeye alışkınım. İnsanlara nasıl inanabilirim ki? Ama kızım, sana büyük bir yanlış yaptım. Gerçekten. Affet beni.
Böyle söyleme hala lütfen. Ben senin küçüğünüm.
Benden özür dileyerek beni utandırıyorsun. Benim sana karşı kötü bir niyetim yok.
Hayır Anandi, bir kez olsun. Bir kez olsun. Eğer ağzından çıkarsa kalbim huzur bulacak. Lütfen. Kızım, yavrum. Bak, ben sana çok yanlış yaptım. Aklım başımda değildi ve sana sürekli cahil dedim. Yaptığın şeylerde kusur arayıp durdum. Çok üzgünüm. Aslında senin o kadar yakının olmadığımı unuttum. Bu işler bana yakışmıyor. Yaptığımın farkına vardım. Kızım, Anandi ablam beni affetti. Sen de beni affeder misin? Amol, Amol okuldan dönünce ondan da özür dileyeceğim. Ben aramızdaki ilişkide yanlış anlaşılmalar olsun istemiyorum. Sanırım benim gibi insanlar ancak hata yapınca ders alıyor. Hardik, oğlum ben, ben seni çok seviyorum. Sanırım bütün bunları bu yüzden yaptım. Ama şimdi fark ettim ki herkes yanılabilir. Ama herkes yanılır. Bunun anlamı benim hatalı olduğum. İşte şimdi herkesten özür diliyorum. Lütfen beni affedin. Herkes lütfen beni affetsin. Herkesle aramı düzeltmek istiyorum. Lütfen beni affedin. Herkesle barışmak istiyorum. Bu dünyadan gittikten sonra en azından birkaç kişi kalbinde beni hatırlasın. İyi bir şekilde hatırlasın.
Yeter babaanne. Ben artık evliyim. Ağlarsam bu hiç uygun olmaz.
Ah oğlum benim. Affet beni. Affet. Lütfen beni affet.
Artık ağlamak yok, tamam mı?
Ah.
Günün nasıl geçti oğlum?
Çok güzeldi. Bugün bir resim çizdim.
Öyle mi? Harika. Ödevin ne oldu peki söyle.
Zamanlarla ilgili bir ödevim var. Dil bilgisi. Ah. Hint alfabesini öğrenmem gerek.
Günaydın büyük baba.
Hı? Tünaydın demek istedin. Öyle değil mi oğlum, ha?
Ha, ben üzgünüm. Tünaydın.
Ee, <laughs> çalışıyor musun? Ha?
Şey, evet, ofisle ilgili bir iş yapıyordum.
Şey, e, bu Amol ve Anandi ikisi bu kadar gürültü yaptığı için sen burada rahatsız oluyorsundur, öyle değil mi? Şöyle yapalım. Ben bu kapıyı kapatayım. Sen rahat rahat çalış, tamam mı?
Hayır büyük baba, gerek yok. Hiç, hiç. Ben, ben idare ederim. Teşekkür ederim.
Hayır oğlum. Ben biliyorum. Sen iş konusunda çok titizsin. Çalışırken konsantre olmak çok önemlidir. Sen işine odaklan, tamam mı?
Ya, büyük baba şey, kapı şey, tam olarak kapanmamış da.
Aşk. İnsanlar birbirine baktıkça oluşabilir. Ve insanların yakınlaşması için kalbin zamana ihtiyacı vardır. <laughs> eh, hadi Amol, şu anda ne annen senin kitabına bakıyor, ne de baban kendi işine. Onlara birazcık izin versen iyi olacak. Ne dersin? He?
Aa, Tanrım sen büyüksün.
Hayır. Sana ben yedireceğim.
Suganda sen gerçekten güzel bir şey yaptın. Böylece herkes erken kalktı, duasını etti. Bugün Raki Bayramı'nın ikinci günü. Evet.
Aa, hayır hayır. Braki bayramında tatil yapmıyoruz. O yüzden yine işteyiz. Evet. Tamam. Hoşça kal. Ne oldu? Beni bu kadar çabuk mu özledin yoksa? Ne oldu Anandi? Bugün ergenler gibi gülüp duruyorsun. Özel bir şey mi var?
Gülüyorum çünkü bugün çok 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 mutluyum. <laughs> Tatillerimizi düşünüyordum canım.
Tatiller mi? Ne tatili Anandi? Ne diyorsun sen?
Çok yakında beni bir seyahate çıkaracaksın. Kaşmir'den döndükten sonra beni hep ya Jaipur'a ya da Jetsar'a götürdün. Buralardan başka hiçbir yere gitmedik. O yüzden seyahat planı yapmaya başla.
Sen nasıl istersen Anandi. Emrin başım üstüne. Yakında bir şeyler düşünürüz. Mutlu musun?
<laughs> O kadar mutluyum ki seni sevgi yağmuruna tutmak istiyorum.
Ne kadar?
<laughs> Bu kadar.
Vay canına. Anandi bu arada... Bu gerçekten sensin değil mi? Eğer sen Anandi'ysen mutlaka sana bir şeyler olmuş olmalı.
<laughs> Eve gel, söyleyeyim.
Senin ricanı ne zaman kırdım ki ben?
<laughs> Shiv doğru söylüyor. Bana bugün bir şeyler oldu. Ama ne? Aşık oldum ben. Aşık.
Ay abi sen bu tatlıları yiyince aklıma çocukluğum geldi.
<laughs>
Eşsiz bir tadı var. Bunca yıldan sonra bile bu tatlıların tadı bana aynı geliyor.
Bunca yıl aynı kaliteyi tutturmak öyle kolay bir iş değil.
Çok doğru.
<laughs> İşte geldik.
Alın alın. Herkese sıcak sıcak getirdik.
Vay canına.
<laughs> Diğerleri nerede?
Aa, Alok abi ile Anup dışarıdalar. Akşam dönecekler. Hardik de Guli ile çarşıya çıktı.
Peki ya Anandi?
Yol açın, yol açın, yol açın. Amol Express geliyor. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Benim gözlerim doğru mu görüyor? Bu Anandi değil mi?
Evet, bu Anandi. Daha önce hiç böyle davrandığını görmedim. Ona bir anda ne oldu böyle?
Sizi bilmiyorum ama onu böyle mutlu görmek beni çok mutlu ediyor. O kadar neşeli, mutlu ve hayat dolu ki. Yani normalde şey, <laughs> çok ciddi bir tavırda olur değil mi? Normalde konuşmadan önce hep düşünür ve tereddüt etmez. Kimseye kötü niyetli olmaz, kimseden şikayet etmez. Başta kafam karışmıştı. O nasıl bir insandı öyle? Mükemmeldi. Sanki bir melek. Aynı Anandi'yi böyle vurdum duymaz, böyle dertsiz tasasız görünce Tanrım gerçekten çok mutluyum dedim.
Gerçekten uzun zaman sonra çok mutluyum. Artık bu aile Anandi'nin karakterinin farklı hallerini görecek. Benim hatamdı. Sen neden özür diliyorsun? Senin öfkeni ve ızdırabını görünce her zaman büyükler haklı olacak diye bir şey olmadığını anladım. Biliyorsun işte. Basiretim bağlanmıştı. Sen bana doğru yolu gösterdin. Benim sana teşekkür etmem lazım.
Anandi, güzel bir haber var. Oğlumuz Hardik işe almış.
Gerçekten mi? Tebrik ederim.
Teşekkürler yenge.
Ben zaten bu işi alacağından emindim Hardik.
Anandi, kızım her şey yolunda değil mi?
Evet anne. Neden?
Amol nerede?
Odasında ders çalışıyor. Yemeğini de verdim. Ama siz neden böyle...
Öylesine sorduk işte. Ee, yemek yiyelim mi?
Evet hadi. Hadi yiyelim.
Evet, hadi yiyelim.
Hadi bakalım, gel Guli. Hadi hala.
Eh.
Merhaba.
Sen... Sen neden orada öyle duruyorsun? İçeri gelsene.
Acaba hala keyfin o kadar yerinde mi diye bakmaya gelmiştim.
Neden böyle söylüyorsun?
Telefonda öyle bir konuşuyordun ki çok yaramazdın. Odaya girdiğim zaman bir yere saklanacaksın. Sonra beni korkutmak için aniden önüme çıkacaksın sandım. Aynı çocuklar gibi.
Ne diyorsun sen Şiv? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Aa, demek şimdi hiçbir şey bilmiyormuş numarası yapıyorsun. Sorun değil. İşte broşürler burada. Hepsini incele. Ve romantik bir tatil için nereye gitmek istediğini bana söyle.
Shiv, biz bugünlerde nasıl tatile çıkarız? Amol'ün okula gitmesi gerek. Senin de ofiste bir sürü işin var. Hem sonra bizim derneğin katılması gereken el işi sergisi de var.
Ama Anandi, bunu benden sen...
Shiv, şu anda bunu düşünecek durumda bile değilim ben. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Senden bir şey isteyebilir miyim? Amol'ün ders çalışması gerek. Ona yardım edebilir misin? Ben de bu arada çayını getiririm. Hı?
Oh, başla.
Sola, sola. Hızlan. Zıpla. Sola. Evet.
Sola, sola, sola. Ben ne zamandır ders çalışmasını söylüyorum ama o, bu, bu sürekli oyun oynamak istiyor Anandi.
Hayır anne, babam da benimle oynuyordu.
Sen, b- b- ben mi oynuyordum? Söylesene, ha? Kim oynuyormuş? Gel sen bak.
Eğer beş dakika içinde Amol'e ders çalıştırmaya başlamazsan, ikinize de bugün akşam yemeği yok. Sakın şaka yapıyorum falan sanmayın.
Kesariya Balamu avo.